Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte dört Haziran iki bin yirmi iki Cumartesi gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen sizlerle birlikte başlayalım. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgesi yer yer puslu, yer yer parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz dört derece. Ege bölgemizde İzmir parçalı bulutlu, diğer tüm illerimiz sağanak yağışlı. Ege bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz yedi derece. Akdeniz bölgemizde Isparta ve Burdur sağanak yağışlı, diğer tüm illerimiz parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz üç derece. İç Anadolu bölgemizde yer yer sağanak yağış, çoğunlukla parçalı bulutlu görmekteyiz bölgemizi. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda otuz üç derece. Karadeniz bölgesinde Batı Karadeniz dolaylarında sağanak yağış bekleniyor. Orta ve Doğu Karadeniz daha çok parçalı bulutlu. Tabi Doğu Karadeniz'de birkaç ilde yağış beklentisi var. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz dört derece. Doğu Anadolu bölgemizin sınır illeri ve Erzurum ilimiz e, sağanak yağışlı. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz yedi derece. Diğer illerimiz güneşli. E, Güneydoğu Anadolu bölgemiz tamamıyla güneşli. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı kırk derece. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.